Günaydın. Bugün menemen benden. Baran o gün kızmıştı kıymalı yumurta yaptık diye. Yaparken kızmıştı ama yerken çok beğenmişti. Bugün gene menemen istedi. Dün de domates almıştım bir sürü zaten. Menemen yapıyorum şimdi. Bir de mahsullerimi göstereyim. Dün akşam gene yerimde duramadım. Şurası tırtıklanmış neyse. Kalktım ve glutensiz ekmek yaptım. Bunlar glutensiz ekmeklerim. Burada da poğaçalarım var. Bu da glutensiz un ve mercimek. Ay, mercimek nereden çıktı? Mısır unuyla yaptığım poğaça. Serkan işe götürüyor. Orada kahvaltıda yiyor. Yani ben yerimde oturamıyorum arkadaşlar. Dün akşam düğünden geldik değil mi? Hani oturayım dinleneyim falan değil. Ya oturdum aslında biraz ama ondan sonra Serkan dedi ki acaba bir şey mi yapsak deyince benim hemen böyle gözüm dönüyor. Kalkım yapayım diyorum. Boş boş oturmayayım. Cidden oturamıyorum. Yani oturup bir dizi izliyorum diyelim mesela normal bir günde. O diziyi bitirene kadar veya reklama girene kadar izlemiyorum. Kesin arada kalkıp bir şey yapıyorum. Yani kendi kendime bir iş çıkartıyorum. Şey yapıyorum. Baran da içeriden sesleniyor. Anne kıymalı yapma menemeni diye. Neyse çayımı da demledim. Dün gratis'e gidecektik ya, gideceğim de dedim, unuttum ama niye öyle oldu? Baran'dan çok ben heyecanlanıyorum okul için gerçekten. Neyse şimdi Serkan'ın Seyek'te işi varmış. Bizi oyun parkına bırakacak. Oradan da gratis'e uğrayacağım. Umarım unutmam. Bir de et gibi bir şey almam lazım. Böyle bugün mantarlarımı yapacağım ya. Tavuk olur, et olur. Bir şey alıp böyle yanına yapmam lazım. Baran hala bağırıyor kıymalı yapma diye. O kadar önemli. Sevdiği şeyi yemek. Neyse kahvaltımızı yapalım, çıkalım dışarıya. Evet, makyajımızı yapalım. Gene ayna karşısındayım. Arkadaşlar makyaj yapmayı bu kadar bilmeden bu kadar makyaj yapmamın sebebi nedir acaba? Kendimi iyi hissetmem. Siz de makyaj, benim gibi makyaj yapmayı bilmiyor olabilirsiniz. Saldır şaldır yapıyor olabilirsiniz. Ama şöyle bir rimel sürün, bir ruj sürün. Sabahları bir kendinize gelin. Palyaço gibi boyadım. Bugün söz gratis'e gidiyorum. O dediğiniz şeyi alacağım. Gratis'te de olmayabilir. Başka yere de gidebilirim. Ama Serkan şimdi dedi ki sizi bırakacağım. Akşam altıda alacağım oyun parkından dedi. Gideceğim ama sonuç itibariyle. Evet gerçekten elimle sürünce kapatıcında dağılıyor olabilir ama bir yandan da acele ediyorum. Kocam bey geliyor diye. Bir şey söyleyecektim. Ne söyleyeceğimi unuttum. Hızlı hızlı makyajımı yapalım. Akşam saçımı kesin boyuyorum. Kesin siyaha boyayacağım. Serkan beni tembihliyor. Diyor ki orada diyor üşüyorsun diyor. Şey diyor. Kalın giyin diyor. Sonra üşüdüm diye beni arama diyor. Üşüdüm diye kocamı aramayacaksam kimi arayacağım? Bir şey söyleyecektim size de unuttum. Neyse akşam altıda geleceğime göre yemek yapamayacağım ama o mantarlarımı kesin yapacağım yani. Çünkü mantarlar kaldıkça kötü olur ve her zaman istiridye mantarı bulamıyoruz.
Evet bakın bir dakika içinde makyaj yaptım. Bu kendimi iyi hissetmemi sağlıyor. Siz de yapın arkadaşlar. Hı, bugün çok da konuşmadım çünkü kocam bey geliyor, geç kalmamam lazım. Böyle bir havayı göstereyim, bakar mısınız? Mis gibi bir hava var. Gözlerim kamaştı. Yani o kadar parlak, o kadar açık bir hava var ki. Çok güzel değil mi Varoş? Ay bayıldım. Bahar geliyor çok şükür. Rabbime şükürler olsun. Erken indik, yürüyebileceğiz bugün. Başladı. Baran illa bir yemeğini yiyecek burada. Beğendin mi anneciğim? Afiyet olsun. Büyük Baran'ımız da burada. Birazdan gideriz artık. Ha? Gider miyiz? Gideriz gideriz. Baban gelince gideceğiz ama. Tamam mı? O kadar şanslı, o kadar bereketli, o kadar harika, mükemmel bir insanım ki ben oyun parkına girdikten sonra bir anda otuz otuz beş çocuk girdi. Şu anda senin gördüğün hali sakinlemiş haliydi. Nasıldı Baran? Çok kalabalıktı. İnanılmaz kalabalıktı. Büyük Baran niye konuşmuyor?
Bu kadar var mıydı?
Büyük Baran. Nasıldı kalabalık?
Yok ben yorulmuş.
Ha?
Bayağı
Sesi çıkmıyor çocukların yorgunluktan. Gene çok kalmadık. Baran'ın testi varmış.
Gel ben sana
Onun için eve gidiyoruz. Ama gerçekten ayağımı sürüdüm, girdim. Hiç kimse yoktu. Öyle bir kalabalık oldu, öyle bir kalabalık oldu ki. Neyse ki şanslıyım. Her konuda böyleyim. Şimdi ben bir gratis'e gireceğim. Beyefendiler beni arabada bekleyecek.
Gerçek.
Ağzı açık, onun uykusu da geliyor da. Serik Gratis'e girdim. Ben Serik Gratis çalışanlarıyla daha önce de bir problem yaşamıştım. Hatta şikayet etmiştim. Dedim ki belki değişmişlerdir. Değişmişler ama vizyon aynı yani. Ben buradaki insanlarla anlaşamıyorum.
Vallahi tamam.
Çok net yani, kolay kolay böyle kimseyle anlaşamıyorum diyemem. Ama buradaki insanlar ağzını yaya yaya konuşuyor falan, falan yapıyorlar. Çıldırıyorum. Cinlerim tepeme çıkıyor. Ee, hatta rolon falan istemişti Serkan. Onları da aldım. Sepete olduğu gibi bıraktım, çıktım. Yani falan diye konuşan insandan nefret ediyorum. Tahammül edemiyorum. Almasam da olur. İnternetten alırım. Ya da Manavgat'a her gün gidiyoruz. Manavgat'a giderim yani.
Ne dedi ki o?
Ay boş ver diye konuşuyorlar. Sinir oluyorum ya. Sinir oluyorum. Hayırdır ya. Kimsin sen pardon? Sen orada satış yapmakla sorumlu bir insansın.
Neyse.
Hayır, bunu küçümsemek için söylemiyorum ki hayatım. Ben sana nasıl düzgünce konuşuyorsam, ben herkese, sokaktaki herkese düzgünce davranıyorsam siz de bana düzgün davranacaksınız.
Ya öyle ya.
Senin görevin o. Yapamıyorsan, sevmiyorsan yapmayacaksın. Neyse bir o kalır ne zıkkımsa onu alacağız diye katil olacaktık gene. Sevmiyorum, sevmiyorum. Buradaki insanları, yani bu gratisteki insanları sevmiyorum.
Yani sen buradaki gratis'e niye geliyorsun? Ben hayret ediyorum.
Başka gratis var mı burada?
İki seferde aynı olur. Gideriz Manavgat'a.
Gerçekten. Bakın değişmiş, çalışanlar değişmiş olmasına rağmen yok yani. Bu buradaki çok sıkıntılı. Çalışanların tavırları çok sıkıntılı. Anlatabildim mi? Herkes aa falan yapıyorlar böyle. Çal- gelen müşterilerin arkasından böyle konuşuyorlar kendi aralarında. Şey gibi böyle.
Ya bir örnek vereceğim, yanlış olacak. Neyse. Hadi çıktık, sinirlendik çıktık, boş verin. Neyse ki hemen böyle horozların olduğu yere geldim de gerginliğim geçti.
Bu taşlara böyle
Bakın burada horozlar var. Nazanlara geldik. Bir saat çıkacağım böyle bir onu göreyim diye.
o bizim horozlar Bora.
Evet. Hadi çaldı mı kapıyı Baroş? Ha, hadi gidelim. Bakın şimdi Baran solucan olacakmış. Ol bakayım. Ben hayatımda böyle tatlı bir solucan görmedim ya. Bu nasıl bir solucandır? Hadi hadi. Şimdi Nazoş'ta bir deşarj olduk.
Ee,
Sinirimizi attık. Yanlış bir şey söylediysem kusura bakmayın ama demek istediğim benim şuydu. Yani ben nasıl herkese saygılı davranıyorsam, güzelce konuşuyorsam, saygı gösteriyorsam lütfen siz de işinizi sevmiyorsanız yapmayın. İnsanlara üstten üstten bakıp o ağzınızı yapıp konuşmak çok hoş olmuyor. Herkes işini severek yapsın. Bütün insanlar mutlu olsun. Ben de oraya girdiğimde mutlu mesut alışverişimi yapayım. Ki ben bana şunu al dediğiniz anda hayır demeyen bir insanım. Zaten her şey ayıp olmasın diye alıyorum. Umarım yanlış bir şey söylememişimdir. Dinlemedim o kısmı ama çok sinirliydim. Neyse şimdi bir markete gireceğiz. Ufak tefek bir şeyler alacağız. Nazoş da bal kabağı verdi. Uzun zamandır alacaktım. <laughs> Alamıyordum. Alamıyordum derken hani köyden getirecekti Serkan. Getiremedi. Migros'takine beğenmedim. Nazoş'ta varmış. O verdi. Yarısını ver dedim hatta. Çünkü çok olacak. Sen dedi hepsini al bana tatlı yaparsın dedi. Ona da bir kabak tatlısı <laughs> borcumuz oldu. Şimdi markete girelim. Ufak tefek bir iki bir şey alacağız. Bal aldım. Akşam ayrı bir video çekeceğim. Çikolata videosu. Artık Kocam Bey'le mutfakta haldır şaldır tarifler serisi geliyor. Umarım istersiniz yani. Biraz gaz verin işte böyle övün beni yorumlarda. İsteriz isteriz falan yazın da modum düşmesin.
Ee, babamın tor anne dur.
Hı.
Babamın telefonundan e, şey izliyorum da. Ay, ay, bir şey izlemiyorum ya. Karıştırıyorum. E, otobüsümü televizyon. E, zaten e, siz izliyorsunuz hep. E, Baran abim de izliyor. E, daha yeni öğrendim. E, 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 vida attırdı diye yazıyor da.
Evet şimdi biz markete geldik.
Nerede?
Şurada dolmalık biber var da büz-, büzüklenmiş aşkım ya. Biz geçen nereden almıştık? Şoktan. Oradan alırız. Hı hı. Ay oğlum da Baran abisi gemi yapmış. Tam yüzdüreceklerdi. Babası geldi. Onun için evde yüzdüreceğiz onu.
Anne.
Bir yağın fiyatına bakacağım. Sen bir tane ekmek al. Gel.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bugün direkt yüzdürmeyeceğim.
Tamam. Ayçiçek yağı yüz otuz sekiz lira ve yok.
Ee, direkt yüzdürmeyeceğim.
Diğerleri yetmiş beş lira.
Yarın, yarın yüzdüreceğim.
Hı. Tamam. Geçen hafta yirmi yedi liraya almıştık galiba. Yanlış hatırlamıyorsam ben yanlış da hatırlayabilirim. Şu anda kırk iki lira.
Ya arkası
Şuradan ıvır zıvır bir şeylerden. Aşkım sen kalamar falan yiyor musun? Meraktan sordum.
Kalamar iyi.
Varmış da çıtır mıtır. Aa, piliç döner varmış. Etimsi bir şeyler almam gerekiyor. İşte topa, peynir, ıspanak dolgulu patates. Hayatta yemem. Bilmiyorum ki. Akşama şu dönerden mi alsak? Tabii bunları yemememiz gerekiyor.
Neyde lan?
Sağlıksız ama içli tavuk var.
Tavuk var mı?
Şurada mangolar varmış. Ananaslar. Fiyatları. Tabii burada buradaki A yüz birin böyle fiyatlarıyla ilgili bir sıkıntısı var. Hindi tandır, hindi fileto. Ha aşkım.
Var mı evde?
Sürülebilir labne falan. Dil peyniri.
Yok.
Burada bir şey yok aşkım. Antep peyniri varmış.
Bak şundan var tam senlik şu.
Antep'in peyniri. Ay bu güzeldir. Ay o çok güzeldir kavurma.
Altın kuzu alayım bir iki tane sana.
E, bir iki ta- bir tane al yeter koca.
Aha iki tane sucuk alayım sabah. Bak.
Sabah sucuk var, alma sucuk.
Sucuk var ya. He.
Sucuk aldın ya, bu kocam markete gitti unutmuş. Yeter yeter hayatım. Hadi tamam.
Kavurma iyidir.
İyidir iyi.
Yer.
Hem de ne biçim yerim de.
Başka?
Smoothie varmış.
O peynir neymiş?
Antep peyniri tuzludur muhtemelen. Şey, beyaz peynirimiz var hayatım. Azıcık kaşar alabiliriz. Kaşarlara bakalım. kırk dört lira, otuz iki lira. Şu biraz ucuz. Efendim tam yağlı kaşar. Şundan alayım mı?
Anne.
Efendim anneciğim. Tamam.
Ne?
Eve gitmemiz gerekiyormuş acil. Gördüğünüz acil durum alarmı.
Sonra da bundan alayım mı?
Al hayatım. Et döner dürüm. Sevemiyorum şu hazır yemekleri ya.
Ya öyle de şey var. Abone küçük.
Şnitzel, piliç nugget. Sevmiyorum bunları. Başka da bir şey yok.
Şundan alıyorum.
Al hayatım al. Baran kaşar yiyor çünkü.
Biraz peynir.
Beyaz peynirimiz şimdilik var. Evet. Bu alışverişimiz de bu kadar.
Alacağımız başka bir şey alsana.
Ay, isli peynir. Çok severim bunu. Ne alayım hayatım? Şey yok hayatım ya.
Şu burada.
O gün Baran'ın sevdiği et fümeden yok.
Yok mu?
Yok. Onun için gerek de yok. Boş ver. Hadi gidelim.
Evet.
Şimdi bu mantarlarımı temizliyorum. İstiridye mantarlarını. Bakın şu köklerini yemiyor. Şu kök kısmını yemiyoruz. Yapanlar varmış. Ben hiç yapmadım.
Kökte ne var ki?
Ee, kökte yenmez hayatım. Baksana tohumları falan var. Yak yakından çek.
Anne.
Efendim?
Çikolata videosunu çekiyor.
Yok, çikolata videosu çekerken seni çağıracağım. Sadece şu sağlıklı yapraklarını alıyorum. Bunu yıkayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Sadece sade yağda kavuracağım. Soğanla da kavurabilirsiniz. Kapya biberle falan da kavurabilirsiniz. Her şekilde çok güzel oluyor. Sadece aldığınızın yarısı ziyan oluyor. Ona da yapacak bir şey yok. Temizini yemek istiyorsanız.
Bu.
Biraz da hep mi şey?
Şu, şu gitti mesela bak. Şu gitti.
Ağ köşülü?
Yok bunlar da şeyli.
Neydi?
Bak kurtçuklu mesela. Anladın mı? Ha şu olabilir mesela.
Hmm.
Şu. Ama şuraya indiği andan itibaren sertleşiyor. Yağ girdikçe iyice sertleşiyor. Onun için böyle ayıklayacağız şimdi bunları. Sen tavaya sade yağ koy istersen aşkım.
Olur.
Ha sen dur marketten aldıklarımızı göster. Hadi bugün market alışveriş videosunu sen göster.
Evet. Gösterelim. Bir tane kaşar aldık.
O, oğlum be.
Ee, baroya bugün bal aldım bir tane.
Onu birazdan video çekeceğiz zaten.
Ondan sonra saç kremi dursun.
Öyle deme, karucuğum istedi. Onun ipek gibi saçları olsun diye aldım.
He yani mesaj attı, bundan aldı ipek gibi ipek kavurma aldık. Şu Şahin'in kavurmaları vardı demin, ondan aldık. Fındık aldık bir iki tane.
Fındık standart.
Fındık zaten şey. Ondan sonra aha bir kavurma daha çıktı. <clears throat> Şu tavuklardan aldık. Bu tavuk döner. Bu da neydi hatun? Tavuk şey.
İçli tavuk.
İçli tavuk. İçinde ne var? Peynir mi var?
Ispanakla mozzarella var sanki. Bir baksana üstüne.
Ispanakla mozzarella varmış. İçli tavuk. Bu da. Bugün başka ne aldık? Tereyağı aldım.
Bizim markete gittin ya sen, evet tereyağı aldın.
Tereyağı aldım bir tane. Ondan sonra bir tane şey aldım bugün.
Bugün ne aldığını görmedim ben. Biz şeydeyken.
Bal, tereyağı, sucuk.
Hı.
Başka neydi? Saç kremi. Ona yalnız millet delirmiş gibi alışveriş yapıyordu.
Yağ alıyor değil mi?
Yağ.
Ya şey.
<clears throat> Yalnız sade yağ değil.
Gerçi.
Bu şey bakliyat.
Hayatım millet. Ben şuna kızıyorum arkadaşlar. Bakın belki sadece maaşını bekleyen insanlar var. Kocam da gülüyor bana. Çünkü gerçekten sinirliyorum. Maaşını bekleyen insanlar oluyor mesela alışveriş yapmak için. Herkes ha deyince gidip alamıyor. Sen gidiyorsun onu stokluyorsun. Belki diğer insanlara kalmayacak. Onu geçtim. Stokladığın mallar bir de zamlı diye söyleniyorsun. E sen şeyi biz insanlar yapıyoruz biraz da yani. Hiç kimseye şeyi bırakmıyoruz.
Hava boşluğu yok.
Evet.
En ufak.
Şikayet ediyorsun, kiranı yapıyorsun, evin var, evinin şeyini yapıyorsun üç bin lira. Sonra yağın zammından şikayet ediyorsun. E sen evini yaptın üç bin lira ama. Yazık günah değil mi? İnsanlar ha deyince ev değiştiremiyor ki. Ya çocuğun okulunu ona göre ayarlamış oluyor. Taşınma zaten on bin lira cebinden çıkacak milletin nakliyesi oyu buyu.
E, nakliyesi kıvır zıvır işler dünya kadar masraf var.
Yani başımıza ne geliyorsa bencil insanlar yüzünden geliyor. Hep bu şikayet eden insanlar bir yerden de kendisi yanlış yapıyor bence. Neyse. Yine tehlikeli şeyler konuşabilirim. Bak mesela bu bekledi bir günde gitmiş. Anladın mı?
Hmm.
Çok hassas bir şey bu. Ama şimdi dün ne yaptım aşkım?
E niye beklettin? <coughs> Dur ne vardı ki?
Ne yemek yedik biz? Karnabahar falan yedik ya.
He, karnabahar.
Neyse hadi tavaya yağ koy da yemeğimiz geç kalmasın.
O zaman
Şimdi sadece sade yağ koydum. Mantarla burada kavuruyorum. Kavurma işlemi bittikten sonra tuz ve karabiber olacak. Kuzu etimsi bir şey oluyor. Şurada azıcık bir bardak pirinçle pilav yapıyorum. Ee, Baran muhtemelen bunu yemek istemeyecek. Pilav yer diye de ona pilav yapıyorum. Bu kadar. Akşam menümüz bu kadar. Kocam Bey tadına bakıp harika mükemmel oldu olmuş dedikten sonra videomu kapatacağım. Mantarımızın son hali. Kocam Bey yiyor.
Baba.
Şimdi beni övecek. Öv beni. Daha ben tadına bakmadım. Nasıl?
bu çok güzelmiş ya.
Bir de ko Kocam Bey küçük yiyince anlamaz.
Değişik tadı var. Hmm.
Ye ye.
Yiyecek mi kral?
Harika mükemmel olmuş demen gerekiyor.
Vallahi gayet güzel olmuş.
Gene harika mükemmel demiyorsun aşkım.
Harika, mükemmel hayatım.
Afiyet bal şeker olsun. Hı.
Buranın güzel olmuş.
Afiyet olsun bir tane.
Hmm. Ne yapıyorlar oğlum? Allah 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 gidiyorlar.
Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Baran Hababam sınıfını izliyor. Arkada onun sesi var. Hepinizi çok öpüyorum. Kanalıma abone olursunuz. Ekstra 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 çok sevinirim.
Like atmayı unutmayın.
Like atın bir de. İyi akşamlar. Hoşça kalın.
Ya baba.